Aman bir tane de boş yer olmaz mı ya?
Bak bizim varoş güzeli yalnız oturuyor. Onun yanı boş.
Ay onun yanına oturmam ben.
Başka yer yok, ne yapalım?
Baksana çıkınını da getirmiş yanında. Ay bu ne görgüsüzlük ya. İnsan utanır evden yemek getirmeye.
Gel biraz eğlenelim şununla.
Tamam.
Selam. Burası çok kötü kokuyor. Sen de duyuyor musun kokuyu Melisa?
Evet, kötü bir koku var ama nereden geliyor anlamadım.
Ben kötü bir koku almıyorum.
Sen almazsın tabii.
Çiğdem Hanım, sınavın nasıl geçti?
Çok iyiydi.
Jale'cim sorduğun soruya bak. Tabii ki çok iyi geçecek.
Doğru tabii, burslu olduğunu unutmuşum bir an.
Eğer sınıf birincisi olmazsa okuldan atarlar. O kadar okul parasını verecek hali yok ya.
Doğru. Çalışmazsam atılırım. Mecburum çalışmaya.
Bak sen.
Aman neyse. Akşam Dilara'nın partisinde ne giyeceksin?
Çok güzel bir elbise aldım. Acayip bir şey.
Ben de bir elbise beğendim. Ama en çok kolyeme bayılacaksın.
Kolye mi? Ya nasıl anlatsana.
Elmas, süper bir şey. Babam sürpriz yapmış bana.
Hadi ya.
Aslında takmaya korkuyorum, bayağı değerli. Ama bu gece takacağım.
İyi, görürüz o zaman. Dilara da geldi.
Çiğdem, sınavım şahane geçti. Hepsi söylediğin yerlerden çıktı.
İyi geçtiğine sevindim Dilara. Zaten hocanın soracağı yerler belli.
Akşam partiye geliyorsun değil mi?
Çiğdem de mi gelecek?
Evet, bir sakıncası mı vardı?
Yo, istediğini çağır. Senin partin. Ne bileyim ben, partinin havası için demiştim.
Geleceksin değil mi Çiğdem?
Dilara, ben gelmeyeyim. Zaten alışık değilim. Annem de akşamları dışarı çıkmamı pek istemez.
Sen orasını bana bırak. Ben Selime teyzeyi arayıp izin alırım.
Ne giyeceksin akşam Dilara?
Henüz karar vermedim. Eve gidince bakacağım. Bir şey bulurum.
Vallahi bilmiyorum güzelim. Jale'nin gölgesinde kalabilirsin. Babasının aldığı elmas kolyeyi takacakmış.
Tamam mı Çiğdem? Ben Selime teyzeyi arıyorum. Mutlaka geliyorsun.
Of Dilara ya, niye ısrar ediyorsun ki? Partiye giyebilecek bir şey var mı bakalım?
Jale. Çiğdem. Bu yaptığınıza terbiyesizlik derler.
Aman boş versene. Bir de bize onu koruyorsun.
Az bile söyledik. İnsan biraz haddini bilir. Aynı sınıfta okuyoruz diye kendini bizimle eşit mi sanıyor bu varoş kızı? Bu da başımıza iyilik meleği kesildi.
Çiğdem.
Lütfen Dilara, yalnız kalmak istiyorum.
Onlar için canını sıkmaya değmez Çiğdem. Aldırma onlara.
Bıktım artık Dilara, hep aynı şey. Ben ne yaptım ki onlara?
Çiğdem.
Evet, onlar gibi değiliz, fakiriz, paramız yok.
Canım.
Annemin kazandığıyla bu kadar oluyor Dilara. Kadıncağız bizim için kendini parçalıyor.
Çiğdem, kendini boşuna üzüyorsun. Hadi topla kendini.
Hadi canım. Akşam partide eğleniriz.
Dilara, en iyisi ben gelmeyeyim. Daha fazla başın ağrımasın. Onlarla birlikte olmak istemiyorum.
Çiğdem, bu benim partim ve senin gelmeni istiyorum. Okuldan sonra istersen direkt bize gidelim.
Gelemem. Kardeşime okul çıkışı almam lazım.
O zaman ben Selime teyzeyi arayıp senin için izin alırım. Tamam mı? Başka mazeret de istemiyorum.
Tamam.
Hadi gel, zil de çaldı. İçeri geçelim.
Muratçım, okulda koşup terlemiyorsun değil mi?
Hayır ablacığım, koşmuyorum.
Aa, yine ateşin var senin. Hadi gecikmeyelim de eve gidelim. Ateşin çıkmasın daha fazla.
Tamam abla.
Alo. Efendim canım. Evet hayatım. Şimdi pastaneden çıktık. Tamam hayatım. Geliyoruz. Tamam canım. Hadi oğlum gidiyoruz.
Abla,
Söyle canım.
bana şu çocuğun yediği kurabiyeden alır mısın?
Şimdi alamayız hayatım.
Ablacığım ne olur, bugün okulda da yiyordu çocuklar.
Muratçım, hiç param yok. Son paramla okulda çay içtim. Keşke içmeseydim.
Eve gidince annemden para alırız. O zaman alırsın değil mi abla?
Alırım hayatım. Annem bugün temizliğe gidecekti. Para almışsa o kurabiyeden alırız bir tane. Hadi gidelim.
Tamam abla.
Alo?
Alo, Selime teyzeciğim, merhaba. Ben Dilara. Nasılsınız?
Sağ ol Dilara kızım, sen nasılsın?
Bildiğiniz gibi teyzeciğim. Sizden bir şey rica edecektim.
Buyur kızım.
Bugün bizim evde parti veriyoruz Selime teyze. Çiğdem'in gelmesini çok istiyorum. İzin verir misiniz?
Kızım, Çiğdem istedikten sonra niye izin vermeyeyim? Sen onun en sevdiği arkadaşısın, gelsin tabii.
Çok teşekkür ederim Selime teyze. Bekliyorum Çiğdem'i. İyi günler.
Sana da kızım, sana da.
Anne?
Aa, geldiniz mi kızım?
Geldik. Anne sen temizliğe gitmeyecek miydin?
Gittim kızım ama misafirleri gelmiş. Yarına kaldı. Ben de bugün para alırım diye bekliyordum.
Anne Murat hasta. Ateşi var.
Ha? Aa, oğlum ateşin mi çıktı yine? Yanıyorsun sen, çabuk yatağa. Çiğdem hemen ıslak bir bez yap kızım, alnına koyalım.
Tamam anne.
Nasıl kızım? Ateşi düştü mü biraz? Keşke göndermeseydik bugün okula.
Ateşi hala yüksek anne.
Hay Allah, ne yapsak? Bu çocuk çok sık hastalanıyor. Korkuyorum Çiğdem.
İyi beslenemiyor anne. Canını çektiği kurabiyeden bile alamadım bugün.
Abla, bana o kurabiyelerden alacaksın değil mi?
Alacağım bir tane. Söz alacağım.
Ne kurabiyesiymiş bu?
Okuldan gelirken pastanede bir kurabiye gördü. Canı çok çekti. Param da yoktu.
Hay Allah, bende de hiç para kalmadı ki. Bugün de eli boş döndüm.
Hadi Muratçım, uyu biraz tatlım.
Tamam, uyuyacağım abla. Abla, alacaksın değil mi o kurabiyelerden?
Söz bir tanem. Alacağım. Sen şimdi uyu. Uyandığında başucunda bulacaksın kurabiyelerini.
Tamam.
Çiğdem? Yavrum? Ne oldu sana?
Bırakacağım şu okulu anne. Bırakıp çalışmaya başlayacağım.
Aa, ağzından yel alsın kızım, bunu da nereden çıkardın?
Ben kardeşime bir kurabiye bile alamıyorsam neden okuyayım? Çocuk her şeye imrenerek büyüyor.
Sen okulunu yalnız kendin için okumuyorsun ki kızım. Sen üçümüz için de okuyorsun.
Çok üzülüyorum anne. Özel okulda okumak benim neyime? Beni sürekli dışlıyorlar. Bir Dilara farklı işte.
Aa, Dilara. Dilara telefon etmişti. Onlara gitmen için benden izin vermemi istemişti.
Sen ne dedin peki?
Olur dedi. Ne diyeceğim?
Gitmek istemiyorum anne. Hem Murat hasta. Onu bu halde bırakıp gidemem.
Ben bakarım kızım. Sen git, üzme arkadaşını.
Hem neyle gideceğim anne? Bu kıyafetlerimle gidersem rezil olurum. Neyse ben bir Murat'a bakayım.
Abla, abla. O kurabiyelerden alacaksın değil mi abla?
Tamam alacağım ablacığım. Sen merak etme.
Alo.
Alo, Fahriye, ben Selime.
Merhaba Selime.
Senden bir şey isteyecektim. Çiğdem bir arkadaşının partisine gidecek. Sen de ona göre giyecek uygun bir şey var mı?
Var Selime. Ne zamana lazım?
Ay, bu akşam olsa çok sevinirim Fahriye.
Tamam Selime. Bir ara uğrar getiririm.
Sağ ol Fahriye, çok sağ ol.
Görüşürüz canım. Ah, getirdim canım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Çiğdem, Çiğdem kızım.
Hoş geldin Fahriye abla.
Hoş bulduk canım. Bir dene bakalım. İnşallah üzerine olur.
Anlamadım.
Kızım ben istedim akşam giymen için.
Ya anne gitmek istemiyorum dedim ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Niye gitmiyorsun kızım? Bu yaşında eğlenmeyeceksin de ne zaman eğleneceksin?
Bak gitmezsen üzülürüm kızım.
Hadi bakayım. İtiraz istemiyorum. Hadi elini çabuk tut.
Alo.
Alo Selime teyze. Çiğdem'le görüşebilir miyim?
Akşam için elbise deniyor kızım. İstersen çağırayım.
Yok yok, çağırmayın. Gelecek demek Selime teyze. Çok sevindim. Bekliyorum Çiğdem'i.
Aslında üzgündü, gelmek istemiyordu. Zor ikna ettik.
Ne oldu ki?
Kardeşi okuldan gelirken kurabiye istemiş. O da parası olamadığı için alamamış. Ona üzülmüş.
Anladım teyzeciğim. Neyse görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Canım benim ya. Kardeşine kurabiye alamadı diye nasıl üzülmüş.
Ah güzelim benim. Melekler gibi olmuşsun.
Çok teşekkürler Fahriye abla. Sen olmasaydın.
Ah be güzel kızım. Sen daha güzel şeylere layıksın. Ama ne yapalım? Kader işte.
Anne, aslında Murat'ı bu durumda bırakıp gitmeye gönlüm razı değil ama.
Merhaba Dilara.
Aa! İnanmıyorum ya, bu sen misin?
Aman Dilara.
Ne amanı kızım? Prensesler gibi olmuşsun. Bu ne güzellik. Seninkileri kızdıracaksın.
Bak kimler gelmiş.
İyi ki geldin Çiğdem. Bir an gelmeyeceksin sandım.
Üstündekilere bakar mısın? Kim bilir kimin eskisi.
Varoş güzeli. Dilenmiştir birinden. Bu Dilara da kabahat. Böylelerini aramıza sokuyor.
Canım sen eğlenmene bak. Ben birazdan gelirim. Kendine içecek bir şeyler al.
Abla, abla. O kurabiyelerden alacaksın değil mi abla?
Tamam alacağım ablacığım. Sen merak etme.
Aa, evet çok yakışıklıydı değil mi? Evet, çok ben de gördüm. Aa, arabasını gördün mü?
Evet.
Hoş geldin.
Ne haber Dilara?
Merhaba.
Nasıl gidiyor parti?
İyi idare ediyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, hadi gel seni arkadaşlarla tanıştırayım.
Cenk. Hoş geldin Cenk.
Hoş bulduk.
Biz buradayız, hadi gel.
Çiğdem'e merhaba deyip geleceğim.
Bırak şu köylüyü ya, hadi gel.
Kuzenim Özge.
Merhaba.
Çiğdem de sınıf arkadaşım.
Memnun oldum. Ben de.
Gel diğer arkadaşlarla da tanıştırayım. Ben hemen geliyorum.
Sen keyfine bak, ben iyiyim.
<laughs> Neredesin hayatım, hiç aramıyorsun.
Ben aramıyorum da sen arıyor musun sen? Ha?
Cenk.
Jale ile tanıştınız mı?
Tanışmadık.
Jale kuzenim Özge.
Merhaba, nihayet tanışabildik.
Merhaba, kolyen çok güzelmiş. Elmas mı?
<laughs> Evet.
Değerli bir şey olduğu belli zaten.
<laughs>
Hadi ama ya. Bütün gece dikilecek misin?
Ben böyle iyiyim.
Hadi ama.
Dilara, ben böyle gerçekten iyiyim. Sen eğlenmene bak.
Peki sen bilirsin.
<laughs> Elmasım, elmasım düşmüş. Durdurun şu müziği.
Anlayamadım.
Elmas kolyem düşmüş diyorum sana Dilara.
Arkadaşlar, Jale'nin kolyesi kaybolmuş. Herkes bir baksın da bulalım şunu.
Hadi Dilara ya, kolye mi aramaya geldik buraya?
Değeri kaç para senin haberin var mı?
Oldu olacak bari üstümüzü de arayın.
Gerekirse arayacağız tabii.
Dilara, ben gidiyorum abi. Bu iş kabak tadı vermeye başladı artık.
Kolye bulunmadan hiçbir yere gidemezsin.
Arayacaksanız arayın kızım. Sabaha kadar senin kolyenle mi uğraşacağız? Nedir bu saçmalık ya?
Arkadaşlar, mecburen arama yapacağız. Melisa, ben erkekleri arayacağım. Sen de kızları ara.
Melisa, bence boşuna zaman kaybediyoruz. Kimin aldığı belli.
Ne demek istiyorsun ya? Bu ne terbiyesizlik?
Ne demek istediğim gayet açık Dilara. Hırsız Çiğdem'den başkası olamaz. Başka kim çalabilir ki?
Jale, sen haddini aşıyorsun. Eğer bir kelime daha edersen... Melisa, Cenk, bulun şu lanet kolyeyi de dağılalım. Gecenin tadı kaçtı artık.
Hayır, hayır. Vermiyorum. Çantamı arayamazsınız. Ben hırsız değilim.
Ne demek vermiyorum? Bırak şunu hırsız.
Kolyeyi ben almadım. Çantamı açma. Ben hırsız değilim. Ben hırsız değilim. Açmayın çantamı. Ben hırsız değilim.
Sana o varoş güzelinin hırsız olduğunu söylemiştim.
Aa, çantasından kurabiye çıktı.
Kurabiyeleri mi almış?
Canım benim ya. Kardeşi için kurabiye koymuş çantasına. Ondan utanmış.
Bunlar ne ya? Bu kurabiyeler de ne?
Sizin anlamayacağınız bir şey. Senin mücevherinden çok daha değerli bir şey. Parası olmadığı için Çiğdem'in kardeşini alamadığı bir şey. Bunlar sevgi. Bunlar kardeş sevgisi.
Sevgili izleyenler, en büyük yoksulluk sevgisizliktir. En büyük servetse sevgi. Çiğdem gerçekten hiçbir elmasın satın alamayacağı sevgisini kardeşine götürmek için utancı göze aldı. Sevgiden habersiz arkadaşlarına bir sevgi dersi verdi.